Şöyle ifade edeyim efendim. E, tabii ki e, şu an yüzde otuz seviyelerine geldik. E, Kasım ve Aralık ayı da e, buna dahil olduğunda yaklaşık olarak e, sanıyorum yüzde elli seviyelerine ulaşmış olacağız. E, iki bin yirmi dört yılının birinci altı aylık döneminde e, maaşlarda yüzde ellilik bir artış e, söz konusu olacak. Şimdi bu rakama nereden ulaşıyoruz? E, Merkez Bankası biliyorsunuz e, dün e, rakamlarını güncelledi. yüzde altmış sekize getirdi. Sizlerle daha önceki yapmış olduğumuz programlarda yüzde elli sekiz seviyelerinde ya da yüzde elli beş seviyelerinde bir rakamdan söz etmiştik ama Merkez Bankası e, tabii ki ekonomi yönetimi bu rakamı güncelleyerek yüzde altmış sekiz nokta sıfır bire getirmiş oldu.
Evet.
Bunu dikkate aldığımız takdirde yaklaşık olarak e, iki bin yirmi üç yılının ikinci altı aylık dönemine ilişkin enflasyon rakamları da yüzde kırkın üzerinde e, seyredecek. Bunun üzerine refah payı da geldiği takdirde de yüzde elli seviyelerine ulaşmış olacak. yüzde kırk seviyesine ulaşmış olacak. Bunun üzerine bir de refah payı e, gelecek. Refah payı tabii ki ekonomik göstergelere bağlı olarak, oransal olarak burada, burada bir yorum yapmak çok doğru olmayabilir. Yani burada yüzde beş olur, yüzde on olur, yüzde sekiz olur. Ama yüzde elli seviyesinin altında olma ihtimali söz konusu değil. Bunu net olarak ifade edebiliriz.
Evet.
Şimdi tabii ki Aralık ayı başı itibariyle en önce e, bizim e, iki bin yirmi dört yılının e, özellikle çalışan açısından baktığımızda ücretlerini belirleyecek olan e, rakamlar Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun belirlemiş olduğu rakam üzerinden yürüyecek. Yani Asgari Ücret Tespit Komisyonu bir Aralık'tan itibaren toplanmaya başladığı itibariyle Aralık ayının sonuna kadar asgari ücret e, ücreti belirlemiş olacak. Asgari ücreti biz geçtiğimiz yıllarda ya da geçtiğimiz dönemlerdeki tecrübelerimize baktığımızda neye göre belirleniyor? Enflasyon rakamlarına göre belirlendiğini rahatlıkla görebiliyoruz. Ki e, Dün Sayın Cumhurbaşkanı ve daha önceki dönemlerde de hatta bugün de Hazine Bakanı Mehmet Şimşek'in yapmış olduğu açıklamalara baktığımızda vatandaşlarımızı, yani çalışanlarımızı, emeklilerimizi enflasyon rakamının altında ezdirmeyeceğiz diye ifade ettiler. Bu şu anlama geliyor. iki bin yirmi üç yılının ikinci altı aylık döneminde gerçekleşen enflasyon rakamının altında bir ücret zammı söz konusu olmayacak. Bu da yüzde kırk ve artı refah payını işaret ediyor.
Tamam.
Dolayısıyla yüzde elli seviyelerinden bir rakam üzerinden hesabını yaptığımızda asgari ücret bugün on bir bin dört yüz iki lira. on bir bin dört yüz iki lirayı yüzde ellinin üzerinde hesap ettiğimizde ya da yüzde elli üzerinden hesap ettiğimizde yaklaşık olarak on yedi bin seviyelerine gelmiş oluyor.
Geliyor.
Yani asgari ücret iki bin yirmi dört yılının birinci altı aylık döneminde, ki bununla ilgili de şöyle bir e, parantez içerisinde ifade etmekte fayda var e, izleyicilerimiz açısından. Eğer hükümet şunu derse ki e, biliyorsunuz e, daha önceki yıllarda birkaç yıl öncesinde baktığımızda asgari ücret tek sefer e, hesabı yapılıyordu ve yıl sonuna kadar aynı asgari ücret geçerli oluyordu. Fakat pandemi ve sonrasındaki ekonomik gelişmeleri dikkate aldığımızda asgari ücret yılda iki kez artışa e, neden oldu. Eğer iki bin yirmi dört yılında ki hükümetin e, bu noktadaki yaklaşımını da ben sizinle e, paylaşayım. iki bin yirmi dört yılında hükümet e, ikinci yıl dönemine ilişkin asgari ücrete herhangi bir artış öngörmüyor. E, e, hükümet iki bin yirmi dört yılında asgari ücrete Ocak ayında yapacağı artışın üzerinde ikinci altı aylık, yani Temmuz'dan sonraki dönemde bir artış öngörmüyor.
Evet. Yine yıllığa, yıllığa mı dönecek sonra?
Neden? Sonra yıla eski e, sisteme dönmüş olacağız Orkun Bey.
Sisteme dönecek, dönecek. Anladım. Çok önemli, evet.
E, dolayısıyla iki bin on dört, e, iki bin yirmi dört yılında yılbaşı itibariyle bir Ocak itibariyle hükümet asgari ücrete yüzde elli ya da yüzde elli beş bir artış öngördüğü takdirde bu ücret iki bin yirmi dört yılının otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli olacak bir ücret olacak.
Devam edeceğim.
Çünkü enflasyonla mücadele aşamasında Bu rakam son derece önemli. Enflasyonla yapılan mücadelede hükümet eğer istediği istikrarı önümüzdeki günlerde, aylarda ya da önümüzdeki yılın ilk aylarında ya da ikinci aylarında istediği performansı yakalayabilirse, ki yakalamaktan başka çaresi de yok, bunu rakamı yukarıya çekme ya da ikinci bir e, asgari ücret artışı yapma olasılığı söz konusu olmayacak. Dolayısıyla e, burada asgari ücret Ocak ayında yüzde elli ya da elli beş seviyelerinde artışı gördüğünde bugün on bir bin dört yüz iki lira olan asgari ücretimiz on yedi bin ila yirmi bin lira arasında bir rakama oturacak. Yani e, her ne kadar enflasyon rakamı burada belirleyici olsa da hükümet burada inisiyatif alıp bu rakamı yüzde elli ilave ettiğinde on yedi bin küsür seviyesinde, ama e, gelişmelere dikkate alarak on yedi bin ila yirmi bin lira arasına oturtursa ikinci bir asgari ücret tespiti söz konusu kesinlikle olmayacak.
Piyasa katılımcıları anketini Merkez Bankası yapıyor ve burada yaklaşık olarak yanlış hatırlamıyorsam e, alanında uzman kırk tane e, e, bu işle alakalı e, uzman tarafından bir anket oluşturuluyor. Ha, bunun belli bir kısmı bankacı, işte belli bir kısmı e, ekonomist, e, belli bir kısmı da e, sahada bulunan e, uzman şeklinde değerlendiriliyor. Ha, bunların yıl sonu enflasyon tahminiyle alakalı e, geçtiğimiz e, hafta içerisinde e, böyle bir anket yayınladı Merkez Bankası. Ha, bu resmi Merkez Bankası'nın kendi ilk ağzından söylenen bir rakam değil, sadece anket olduğu için yıl sonunun bu şekilde olabilir e, diyebiliyoruz. Ha, buradaki yıl sonu enflasyonu da e, yüzde altmış sekiz üzerinden değerlendiriliyor. Ha, önceki rakamlar neydi? Önceki rakamlarda yüzde elli sekizdi. Sonra yüzde Sayın Cevdet Yılmaz yüzde altmış beş olarak e, orta vadeli programda e, açıklamıştı. E, devamında e, yüzde altmış beş açıklandı. E, sonra piyasa katılımcı anketi yüzde altmış yedi. Ha, geçtiğimiz günde de yüzde altmış sekiz olarak değerlendirdi. Eğer yıl sonunu yüzde altmış sekiz enflasyonla kapatırsak o zaman emeklimize, çalışanımıza bu rakam nasıl yansır diye bir hesaplama yaptık.
E, yüzde altmış sekiz olduğu takdirde ilk dönem, yani bir Ocak'la, e, otuz Haziran arasında yüzde on dokuz nokta yetmiş yedi enflasyon vardı. E, iki rakamı birbirine böldüğünüz takdirde, e, sonraki dönemin, yani Temmuz ile Aralık ayındaki enflasyon, e, tahminine ulaşmış oluyoruz. O da, e, yüzde kırk nokta yirmi yediye, e, tekabül ediyor. E, buna, e, ekstra olarak memurlarımızda, e, ilk dönemki yüzde altılık bir enflasyon, e, iki bin yirmi üçün son altı ayında, e, yüzde altı toplu sözleşmeden kaynaklı, iki bin yirmi dördün de ilk altı aylık döneminde de yüzde on beşlik toplu sözleşme imzası var. Orada da, e, yüzde on beşti. E, buradaki aktüeryal hesaplama vasıtasıyla da yüzde elli iki nokta on yediye tekabül etmiş oluyor. Yani siz kendi maaşınızı, e, memur ve memur emeklisi için söylüyorum, yüzde elli iki nokta on yedi, e, ama, e, S S K Bağkur emeklisinde de yüzde kırk nokta yirmi yedi.
Emeklisi. yüzde elli iki.
Ha, bu geçmiş dönemdeki üç, e, emekli zammına, e, baktığımız takdirde de ikisini birbiriyle, özellikle emeklilerle ilgili ikisini fixlendi gibi diyebiliriz. İkisine de eşit şekilde bir ayrım yapılmadı diye. yüzde kırk olursa, e, S S K Bağkur emeklisinde buna bir yüzde on veya yüzde on ikilik bir refah payı eklentisi olaraktan yüzde elli elli iki olma durumu olabilir diye şimdiden söyleme imkanımız mevcut.
Hı hı.